E, gümüşte de durum şu: otuzu geçince zaten shortları patır patır patlıyor arkadaşların. Her tarafı ben patlayacağım, ben patlayacağım, beni zor tutuyorlar zaten. Niye tutuyorlar ben bile bilmiyorum diyor. Her yerde bir cup handle var. Cup handle en zor oluşan formasyonlardan biridir. Normal klasik borsalarda ve çok güvenilir bir formasyondur. Kriptoda hızdan kaynaklı. Hani hep diyoruz ya, klasik borsalar haftanın beş günü açık ama kripto yedi yirmi dört açık. Klasik borsalar haftanın beş günü sekiz saat açık. Kriptolar e, şey haftanın yedi günü yirmi dört saat açık. Ondan kaynaklı yaklaşık bir beş kata yakın bir hız farkı var. Doğal olarak e, cup handle ya da benzeri güvenilir formasyonların görünürlüğü klasik borsalardan daha fazla oluyor kripto borsalarında. Görünürlük daha fazla olunca kripto borsalarında o formasyonların güvenilirliği de daha çok düşüyor. Ben hep ne diyorum? İndikatörler, formasyonlar, onlar, bunlar hep klasik borsalar için uydurulmuş şeyler. Hani burada fincan kulp yapıyormuş, artacakmış. Ne alakası var şimdi? Ama ona göre uydurmuşlar işte. Ona göre bir psikoloji oluşturmuşlar yüz yıldır. Cup handle yaparsa artar bu. Yersen. Yediriyorlar işte yüz yıldır. E, kripto da yemiyor işte o. Klasikler fazla olunca yiyor. Bazen yiyor, bazen yemiyor işte. Onu